Dürüstlük her Tanrı çocuğu için bir zorunluluktur. Eğer gerçeğe bağlı kalırsanız kendinizi her zaman özgür hissedersiniz. Dürüst olmayan biri kendi sözlerinden ötürü sıklıkla tuzağa düşecek ve bu durumdan kurtulmak için birçok yalan söylemek zorunda kalacaktır. Doğruyu söyleyen biri bugün başka, yarın başka bir şey söylemez. Her zaman aynı şeyi söyleme özgürlüğüne sahiptir. Unutmayın, bazen insanları kandırmak mümkündür. Ama Tanrı'yı asla kandıramazsınız. Tanrı düşüncelerinizi, hatta yüreğinizdeki niyetlerin tamamını bilir. Çocukluğumu düşününce babamı hatırlıyorum. Babam o kadar dürüsttü ki bazen bu bana utanç verirdi. Ama şimdi babamın benim için oluşturduğu bu örnekten ötürü Tanrı'ya şükrediyorum. Tamamen dürüst olmak benliğimiz için her zaman uygun olmasa da bize mal olduğu şeylere değer. Temiz bir vicdandan daha kutlu bir şey yoktur. Her konuda dürüstlüğü alışkanlık haline getirirseniz sonunda dürüstlük hayatınızın bir parçası olacak ve bu durum yüzünüzden bile belli olacaktır. Tüm cennetin sizinle birlikte sevineceğine, melekler ve Tanrı'nın kendisinin sevineceğine inanıyorum. Dürüstlük, kötü olana karşı savaşmanıza yardım eder. Günlük hayatta karşınıza çıkan kişiler için de büyük bir sevinç oluşturacaktır.